Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ne arkadaşlar? Bunun cevabını veriyorum arkadaşlar. Kendimize özgü bir kulüp kuracağız arkadaşlar. Bugün gidelim, kulüp oluştur diyelim arkadaşlar. Adım Mquan bs arkadaşlar. Herkes katılmayı unutmasın arkadaşlar. Ve bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Adını şöyle yazıyorum. Mquan bs. Tamam. Gelene kıdemli hediye yazalım. Gelene kıdemli hediye. YT Mquan bs. Arkadaşlar, kupayı 10.000 yapacağım. Gereken kupa 10.000 olacak. Hemen şöyle hızlıca ilerletelim. 10.000 oldu arkadaşlar. Aile dostu açık. Zaten Türkiye kulüp konumu. Rozet arkadaşlar. Rozet şunu koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar, kulübümüze katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük böyle, sizleri seviyorum. Bay bay.